Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Mortis çıkardım altı yüz. Bekle, kaçtı? Kaçtı unuttum. Jessie'ye gereken. Şu kutudan dört yüz elli lira, dört yüz elli kupalık. Bak şu Jessie var ya, Jessie'nin arkasında. O kupadan bunu çıkardım. İnanamıyorum şu an. Sonra da deri çıkarttım. Şurada kupada. Bundan deri çıkarttım. Şu an altı yüz ellilikte. Sonunda arkadaşlar geleceğim geleceğim. Bu kutudan da çıkarsa yok diyeceğim. Ee, zaten biliyorsunuz. Ben oynayayım bir tur sizinle. Mortis'i öğrenirsiniz hem.
I bring you the gift of darkness.
Biraz kötü arkadaşlar ama ortaya dalırken çok güzel.
Mortally wounded.
Ama bazen de yetişemiyor, çok ilerleyemiyor. Hızlı ilerliyor da o da kazık atarak ya.
Creature of the night. You fiend! Mortis the mortal. Have much fear.
Arkadaşlar bu arada birinci seviyede çok kötü oluyor bu. Şuna bakın, ben birinci seviyeyim. Çok kötü oynadım.
I bring you the gift of darkness. Slice and dice.
Yalla bana at. Yalla bak buradayım. Bak bak. Bak. At. At bana.
Mortis the mortal. I bring you the gift of darkness.
B B gum. Bugum.
My excellence is undeniable.
Neyse, altıncı şey, şeyi de göstereyim videoya. Arkadaşlar bu arada kalan jeton ben buna şeyden aldım. kırk lira elmastan aldım. kırk lira elmasımı harcadım burada. Şunu da bakın. yirmi altıya geldim. Aslında bunu harcayacaktım. Harcamadım. Gittim. Başka bir şey harcayacaktım. Onu da harcamadım. Gittim bunu aldım. Düşüne düşüne.
Bu kadar arkadaşlar. iki üç de ben tur oynuyorum. Oynuyorum. İzleyin siz. Hmm. Size taktik göstereceğim. Hesap çalma taktiği ben çalmadım şu an hesabı. Yemin ederim çalmadım. Ee, şu an YouTube'dan bir izlediğim şey var. Onu size öğreteceğim.
I'm mortified. Slice and dice. How dare you betrayal!
Dal abicim. O golü artı aferin diyeceğim.
Mortis is here.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de isterseniz açın.
Gloom and doom. Mortis, bringer of doom. Betrayal! I bring you the gift of darkness. Bringer of darkness. Destroy. Dare you? We shall meet again. Mortis, bringer of doom. We shall meet again.
Şu seriye gıcık oluyorum. Çünkü ultisi hemen doluyor. Ben bilmiyorum ultisinin nasıl olduğunu. Topu da attım, iyi oldu. Ee, ben konuşa konuşa oynuyorum vallahi. Ben bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada e, Barley'i oynadığınızda gol attığınızda falan öldüğünde plus falan diyor. Siz de göreceksiniz. Gizemli. Şurada neden kutu var? Kutunun içinde çünkü arkadaşlar malzemeler var. O malzemeler hepsi aynı.
Mortis the Magnificent.
Ee, şimdi arkadaşlar o kutunun içinde bayağı bir çekiç var. Elmas var. Ee, ona süper gel koymuş süs olarak. İçinde bayağı bir altın var onun. yüz lira falan var. Ama ona hiçbir şekilde dokunamıyorsunuz.
Onu da söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar
Have much fear, Mortis is here.
şu arada şunu
Doom and doom.
söylemiyor. Arkadaşlar kupamaz. Biliyorsunuz kupamaz. Tara mara sport geliyor. Adamlar da çıkarmış herhalde ya.
I'm mortified. Mortis the mortal. I am a creature of the night.
Attık gol. Salla abicim golü. Aşağılayamadım.
Mortis, bringer of doom, dash and destroy. I'm mortified. Feel my wrath. We shall meet again. Mortis, bringer of doom.
Ben konuşmayacağım. Siz oynayın valla.
I am a creature of the night.
İzleyin.
Dashingly handsome. Fly free, my pretties.
Hayır.
Mortal.
Gol attık. Neyse ki kazandık arkadaşlar.
Have much fear, Mortis is here.
Şimdi alalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.